Şimdi beyler.
Aa, sende de o skin var lan.
Kanka bende skinler çok ya.
E250 skin'i bende de var.
Bak aha, ama bende başkaları var da.
Franklin değil mi o?
Ya bunlar kalsın. Bende StatTrak var oğlum. Olaya bak.
Oğlum eskiden bu skinler çok ucuzdu ya.
Ben bunları kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben hani dolandırıldım ya bir kere. Hatırlıyorsunuz mu?
Hı hı.
Hı.
Lise 1'de. O AWP seçkin yapım şu an kaç dolar amına koyayım? Hatırlamıyorum, bayağı pahalıydı oğlum.
Pahalı kanka, pahalı pahalı.
1000 1500 lira falan yapıyordu. O zamanlar 30 lira 25 lira bir şeydi o. Dolandırılmıştım, çok üzülmüşüm. Geri zekalı satmıştır inşallah da zarar etmiştir. Kuduruyordur şu an, keşke satmasaydım diye. Şerefsiz nasıl dolandırmıştı beni. Onu da başka yayında anlatırız. O da başka yayının hikayesi. Bu da başka bir videonun konusu. Şimdi kanka benimki mi?
Oğlum bu seçkin hesapmış lan.
Seçkindir.
Yok, Emir'miş.
Şimdi beyler bana bir şunu da söyleyin. Mekon var. Mekon değişeceğiz mi?
Yok, kalacak o.
MP9 kullanmıyoruz mu MP9?
Bilmiyorum. Kafana göre.
Silah skinlerim de çok iyi değil ya. Galil namına koyayım. Değiş Galil. Galil yerine ne koyabiliyoruz?
SC Bizon ve Oto.
O var zaten.
Oğlum Kaan'ın kardeşin seçkin hesap değildim al dedim.
SC
Şimdi CS'de seçkin almış, yeni almış, oyuna girmiş.
Hangi skin daha iyi sence? Bir de bir şey söyleyeceğim. Savaş görmüş mü daha iyi, eskimiş mi? Eskimiş değil mi?
Kanka eskimiş daha iyi, eskimiş daha iyi.
Tamam.
Evet.
işte ama
Peki bir şey soracağım. Bu skinlerden hangisi daha iyi sizce? Bu mu? Yoksa diğeri mi? Nasıl kıyaslıyoruz?
Ama mavi olan daha iyi bence ya.
öyle bir şey yok.
Ama bunu da kullanmazsın bence.
Mavi olan.
Diğeri de bu.
Bu silahla oynamayacaksın ki.
Ha bence de, ben o silahı bir kez bile almadım.
Oğlum ben oynuyorum bunu. Ben bunu oynuyordum. Seviyordum ben bunu.
AUG'la aynı oğlum. Bir şey yok.
Oğlum bu T için kanka.
Tam biliyorum oğlum, seviyordum ben onu.
Yok hayır, Hamza dedi ya AUG daha iyi diye.
Yok, AUG'la aynı.
Ha AUG'la aynı, evet ben AUG'la aynı.
Şimdi beyler Galil yerine ne koyabilirim? Bana güzel bir şey lazım ya.
Kanka oto koy kanka, oto koy. Ben de şu ana kadar Galil duruyordu. Hiç almadım, oto koydum. Belki troll niyetine alırım diye.
Bende Galil var. Galil kullanıyorum ben.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunların sırasını böyle mi tutacak?
Kanka,
Evet. Öyle tutuyor. Nasıl koyarsan öyle.
O zaman ayarlayayım onu ya. Beni rahatsız eder o.
kanka oyun aynen oyunda öyle oluyor.
Ben parasına göre ayarlamam lazım. Rahatsız oluyorum yoksa. Pompalı kalsın. Silah türüne göre kalsın. Bunlar aynı. Okey, böyle iyi sanki bu kısım. Bakayım otoda skin ne var? Çöl fırtınası. Bok gibi. Bu kalsın ya. Güzel bu. Tamam, bu ayarlı. Burada bir şey var mı ayarlayacağımız?
Benim UMP çok güzel ya.
Benim mi?
Benim
Seninkini bilmiyorum.
benimki.
Şunu şuraya koy. Ben muhtemelen ya SSG var ya, Valorant'taki Outlaw gibi olsa çok güzel olurdu ha.
Kanka burada SSG ustası benim ya.
Yani ona benziyor zaten.
Kanka SSG oyunun en iyi silahı ya.
Kanka ben Valorant'ta Outlaw'u bir oynuyorum var ya, efsane oynuyorum ama geliyorum.
Hadi gel artık.
Bana davet atmayın, ben katılacağım.
Tamam kanka.
Katılamıyoruz. Niye katılamıyorum?
Alamazsın.
<laughs>
Boşuna mı atıyoruz davet oğlum?
Evet.
Kanka açıyorum direkt bak.
Oğlum bir dakika, ben T olmak istemiyorum. Tipimizi değişemiyoruz mu?
Değiş sağ alttan da önemli değil yani çok.
Nasıl değişiyoruz?
Teröristsin oğlum işte.
Ya da T olayım ya. Bunlar da çok çok tip sağ altta.
Nereden değişiyor o?
Sağ alttan sağ alttan.
Bak yayından değişiyorum yayında.
Tamam.
Benim bak şey silah bu. UMP bu.
Dur kanka, Deagle koyayım elime. Oy.
Dur oğlum, ben de Deagle alayım.
Biz maçı arıyoruz mu bu arada? Aha.
Evet oldu.
Evet, selamlar YouTube. Şu anda 12 Nisan akşamı Dust 2'de CS2'de bir şeyler deneyeceğiz.
Oyun içinde atayım ben sana. Hazır şeyden.
Yayınlara gelmeyi unutmayın. Canlı yayındayız. Twitch TV, Lucignus TV adresinde. Uzun süredir CS oynamadım. Yaklaşık 5-6 yıl, hatta belki 8 yıl, bilmiyorum.
UMP attım.
Kanka UMP var bende. Lan niye vuruyorsun?
Bak bak. Skin'e bak, skin'e bak. B'ye bas.
Uy! Biliyorum, bakıyorum şu an. Çok iyi lan bu.
Al al kanka, buna da bak, buna da bak.
Ay, o şarjör sticker. Bunun.
Oğlum bu da güzel lan. Oğlum size neler var?
Buna bak.
Çok güzel gözüküyor.
Nasıl kanzi?
Kanka bu oyunda şey var mı Valorant'taki gibi silah atma? <laughs> Oyun başı.
Var var.
Yok.
Var var.
Aa, ısınma bitti.
Ha yok öyle.
Beyler ben şey yapamadım. Isınamadım. Geçmiş olsun. Kötü oynayacağız. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Neler oluyor?
Just give it to them.
O bunu mute'ladım kanka.
Lan şeyimi attım.
Bomba alıp yine gitme işi.
Beyler bunlar ne? Sarı, turuncu, mavi, yayına baksanıza. Ne bunlar? El bombası falan altında yeşil.
Onlar bizim aldı. Onlar takımdaki kişiler.
İşte kim kimlerin
Ha,
Kim ne almış?
aldığı, kimlerin aldığı.
ben neyim? Ben maviyim. Okey. Sesler açık mı orada? Konuşuyorlar mı? Ben de kimse konuşmadı.
Kanka ben mute'ladım kanka.
Yo, biri konuştu.
I go short dedi de ben mute'ladım ya. Hamza bomba aldın mı?
Ben duymadım. Sesler kapalı herhalde.
Aldım.
Ben niye buradayım?
Enes bomba aldın mı?
Yo, ben hiçbir şey almadım ki kanka, unuttum. Deagle alacaktım normalde.
Vur kanka vur.
Oğlum ben Deagle alacaktım normalde, unuttum ya. Dur ben hiç alışamadım şu an. Çok ani başladı oyun. Isınma olur diye bekliyordum ya.
Kanka dedim ben sana.
Kanka ısınma oluyordu, ne bileyim. Silah bile alamadım oğlum. Menüyü unutmuşuz ama. Ama bir böyle bir hoş geldi, bir cazibesi geldi sanki.
Kanka ilk el lose zaten ya. Rank olmayan birisiyle oynarsan.
Yok yok, lose değil, lose değil. Lose değil, sakin.
Kanka artık puana değil hasara göre tablo sıralanıyor. Mesela taba basılı tut. Hasar ben 104 vurmuşum mesela ama bir killim yok.
Kanka bir saniye.
Long gitme işi.
Şunu evet yap. Tam okey. Şimdi silah çekebiliyoruz değil mi şu an? Okey.
İstediğini alabilirsin.
Deagle aldım. Çelik yelek. Param nerede yazıyor? Çok aşağıda yazıyor.
Mid var.
Onunun amı. <laughs> Oğlum bu nasıl vuruş? Ve flashları şey yapamıyoruz mu Mert ya?
CS'ye hoş geldin.
Siyah yapamıyoruz mu? Kör oldum.
Yok yok kanka olmuyor.
Onu bir getiremediler ya. Lazım o. Bu kim? Ha, kim olduğunu görüyoruz aşağıda.
Hamza AK var önünde biliyorsun.
<clears throat> Evet hadi. Hallediyoruz, sakin.
Kanka kesin hallediyoruz.
Sakin kanka, ben de relax. Deagle her türlü tek atıyor mu kafadan?
Evet her türlü atıyor kendisi.
Drop isteme var mı peki şeyden?
Yok.
Ya silah at diyebilirsin.
Ha okey. Oyundan isteme yok yani. Mid yok.
B gelecekler ya.
Mid smokelandı.
Mid'e smoke geldi. <clears throat> B.
B.
Abi vuramıyorum kimseyi.
Kör vurmuşum birini.
Ananın amı 3 can kaldım oğlum.
Tabancaya geç istiyorsan.
Herkes bomba atıyor. Hiç alışamadım şu an ya.
Kanka böyle lose eli zaten.
Ya sakin. Mentali bozma. Halledeceğiz.
Oğlum yok, mental bozma değil oğlum.
Mental değil ki oğlum.
Halledeceğiz.
Hamza'nın ranka bak.
Ben Nova 4'üm oğlum.
Bizim bize gel.
Ben keleşten düştüm.
Kanka Hamza'nın rank çok yüksek kanka. Hamza'nın rank çok yüksek.
Ya tamam sakin beyler. Ben Deagle'la adam vurduğum an oyunu başlamıştır demek, tamam mı? Şu an ben aim'i oturtmaya çalışıyorum. La benim crosshair'ıma ne oldu?
Benim de değişmiş.
Benim aynı valla.
Ya ananı ya. Üf, ayarlamak lazım bir daha.
Aa, acaba onun T ve CT için farklı farklı mı yapıyorsunuz?
Neyse ayarlayacağım şimdi birazdan. Ölünce. Ben de diyorum niye vuramıyorum abi?
Midi boş duruyor.
<laughs> B boş. Smoke geldi. Oha oğlum bu smoke'ları nasıl atıyorlar?
M B ya. Kanka line up var da işte bunlar bilen tayfa ya.
Hamza vurduysan geri çık istiyorsan.
Bak mesela pompalıyla kill aldım ya kanka. Bayağı para geldi de sende 10K var.
Kanka bir saniye. Doğrudur.
AFK bekliyor amına koyayım.
Kanka şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Al, abi, alayım AWP vurayım. İzleyin. Ama oldu gibi crosshair'ım ufaktan.
Kanka bence mid'e hiç bakma.
Adam var.
İzle izle izle.
Judgment Day. Oo, ilk kill.
İlk kill'i aldık. Hadi. Ama vurduğumu hiç hissetmedim bile. Adamın öldüğünü bilmiyordum. İkinci kill. Ne oluyor oğlum?
Seni gebertirim ha.
Hamza kedisine kızıyor.
Ben lan.
Beyler info versenize ya.
Sabahtan beri. Maman var, mama istiyorum be.
Kanka info long yok mesela şu an. Bakıyoruz long'a şu anda.
Tünelde adam vardı en son öldüğümde.
Sen mid'e bakıyorsun.
Oğlum bu ne, oynayın lan az. Ben mi vuracağım herkes?
Bu sonuncusun.
Tünelden çıkmışlar.
<laughs> Kanka 3 tur vurdum. Bir turda 3 kişi vurdum.
Long bir.
Bomb long.
Bomba long.
Bomba long'da.
Long'da nerede ama?
Bomba long'da oğlum. Kanka öldü öldü.
Bomba long yok.
Diğeri de upper mid'de. Gelin gelin long'a gelin. Ananı sikeyim, altıma sıçtım. Burada adam burada. Last long, last long.
Ben bakıyorum bir de ya, dönemez. Hoş geldin Çotik, iyiyim, sen nasılsın?
Kanka şeye baksana ya. Long şey short tarafına bak. Short'tan gelirse gelir.
Bakıyorum bakıyorum. Yok yok vururum. Oğlum bak bir AWP aldık, oyun hemen değişti amına koyayım.
Aha.
Nerede vurdu?
Long'dan vurdu.
Ben vurayım mı onu? Sal sal. Sal babaya.
Kanka zaten öldürdü beni.
Oğlum yapmayın.
Yok. Vay be.
Oha oğlum ya ne ara... Neyse neyse sıkıntı yok. Isınıyoruz şu an, bir dakika. Şunu bir ayarlayayım tam. Ben yine AWP aldım bu arada.
Adam var.
Yine SSC almışlar.
Long long long.
Beyler ne oluyor ya? AWP show. Bakıyorum upper mid'e.
Kanka long long.
Tünel duydum.
Tünel geldi.
Tamam,
Vurdum vurdum onu.
Mid mi o? Orası mid oldu.
Duvardan vurdum. Mid'de duvardan vurdum. Şurada adam var. Nasıl ping diyorduk lan?
beyler long, beyler long. Enes long'tan yiyeceksin, long'a bak.
Güzel.
Kanka dur, şurada adam var.
Oradan yemez şu an.
Şurada adam var gördüm. Ya şurada adam ananı.
Nereden geliyor bizim?
Ha vurmuşum bak onu, duvardan vurmuşum.
Long öldürdüm.
Arka planı açık bırakmışsın, anladım. Bu oyun bir bitmedi, oyunu sevmiyorum, yanlış anlaşıldı. <laughs> Ben de sevmiyorum. Bizimkiler istiyor.
Bu oyun niye bitsin ya?
Ya bu oyun bitmez zaten yani, yılların oyunu. Bıçağı niye sol elime aldım lan?
Oğlum bu oyun gayet güzel oyun la.
Oğlum, hey.
Beyler her şey sol elime geçti, yardım edin.
H'ye bas, H'ye, Hatay'a bas.
Heh.
Çok korkunç. <laughs> Çok korkunç oğlum. İnsanlar nasıl oynuyor? Takıma şey açık mı? Friendly Fire açık mı? Deneyeyim mi?
Açık.
Tabii açık. Açık oğlum, deneme.
Açık.
<laughs>
Banyo. Long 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 long.
Abi biz sikeceğim artık. Hep long hep long.
Ha, B tutuluyor artık.
Long guys.
Flash.
Biz de B'yi açamıyoruz genelde.
Geçmiş Hamza. Vur Hamza. Hamza beni kaldırsana. <laughs>
Yani yarram.
Oğlum Rainbow'da Valo'da kaldırma var. Buna da koysunlar. Ben şunu şeyi ayarlamaya devam edeyim. Sanırım Crosshair'ım okey ya. Kendim tasarladım. Dün gece 4'te
Oğlum B gelecekler. Hamza B'ye gidelim. Long'u tutuyorsun içeridir.
bir girdim. 12-0. Takımdakiler böyle diyor. Smurf musun? Diyorum yok bronzum. Beyler iyi vurmuşsunuz lan. İki tur AFK bıraktık vurmuşsunuz he.
Evet, biz iyi oynuyoruz zaten de.
Abi ama bu şey hareket varken mesela CS'de daha hızlı o şey.
Long.
Hareket ederken düzelmesi aim'in daha hızlı. Şey Valo'da daha hızlı.
Bu adamda bir bok var ya. Bu ne oğlum?
Oha molotofa bak lan ne güzel yandı. Masmavi yandı molotof.
Helal. Kes oradan.
Ya bir anda çıkıyorlar çok iğrenç ya.
Oğlum oyunu yanlışlıkla
Orada long'da.
Tamam
altı aldım.
Long'da.
baba vurur baba vurur sakin. Ya sakin dedik değil mi?
Dikkat, sakin ol. Flash attı.
Gelmeyecek ki buradan. 4 kişi bakıyoruz adama. Beyler ben bu bombaları...
Aa, bomba orada oğlum. Bomba orada değil mi?
Oğlum nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Nasıl nereye gidiyorsunuz?
Bomba long değil mi?
Tamam ne olacak? Adam arkadan dolanacak o yüzden geliyorum buraya.
Oğlum short'u tutsa biri, bir de city tutsa zaten yeterli.
Tamam onu yapıyorum işte. Bu niye mola istiyor? Verelim la yazıktır. Bir kişi gelmiş herhalde.
B'ye gidin B. Enes B'ye git. Bizim adam short'ta, B'ye git Enes.
Oğlum adam B'ye niye gitsin?
Bombayı almış. Bombayı almış adam.
Ha.
Aldı aldı bombayı oğlum.
Anladım.
Hadi geleyim yayına.
Flash aldım. İki tane flash'ım olsun. Zırhı yenileyebiliyoruz mu? Ha 650 verip yeniliyoruz. Güzel.
Attığım silahı iade edebiliyorum. Ne güzel.
Evet, sıkıldığı zaman iade edilmiyor kanka.
Harbi mi? Çok iyi. O da olsaymış.
Sıkınca iade edemiyorsun ama. <laughs>
Keşke o da olsaymış.
Yani tabii ki.
Olur mu Çotik?
Bence B gelecekler beyler, B gelecekler. Bak hep A geliyorlar, tutuyoruz. B gelecekler bu sefer. Hamza sen kimde bir şey var dedin?
Hamza bir silah atsana. Bir atsana. Crosshair'a bakacağım. AWP attım. Nasıl yapsak ya? Tamam Hamza geri at.
Beyler B'ye gidin, B, B. Oo laga bak.
Yani,
Oha midde iki kişi bakıyor kanka, bence dikkatli çık. Yani.
Ya onu da vuracaktım he. Ulan ya.
Tek mi yedin lan?
Yok iki kere yedim. Önce birini vururken yedim. İkinciyi de bir daha yedim.
B değil mi?
BB.
Evet.
Oy Merdo.
Sonuncu low HP, low HP. Oynarım cuma.
Biz Cuma
Ya tabii
Cuma daha iyi.
buluşacağız abi. Sabah mı?
yine konuşuruz.
Ben bakarız kanka.
Yine konuşuruz da cuma akşamı işte.
Bakılır. Cuma cumartesi. Olur gibi.
Çotik de gelir dörtlü.
Cumartesi. Bilmiyorum ya.
Kanka mide bakmak çok kumar ya.
Benim sınavlarım çok yaklaşıyor.
Mide bakma kanka ya. Çok kumar o.
Flash atmak lazım. Evet fark ettim, flash atmak lazım.
Kanka flash atınca bakacağım diyorsun.
Olsun oğlum. Sonuçta vuracağım. Bu oyunda kaldırma yok ya, o kötü.
B biri girdi.
Sage. Aynen öyle, Sage lazım. Lara biz Valo'dan devam. <laughs> Paket Sage ol.
Oğlum bu Türk mü lan? PP'ye bak sarının.
Kanka ne alaka Türklüğüyle oğlum? Velet resmi koymuş.
Oğlum Bozkurt yapıyor oğlum.
Bozkurt yapıyor oğlum, Bozkurt yapıyor.
Ha, ona bakmadım ne yaptığını. Ona dikkat etmedim. Son tur değil mi?
Kanka son el. Son elde çekeceksin usta.
Aga Mert bir para.
M4 o M4S.
Mert bana AWP Mert.
Kanka sana
Türk müyüz?
al.
Adam.
Orange I dropped M4. Bunlar Türk mü lan?
Yani cevap vermedim.
Kanka bak kendim atma, kendim çekmedim, sana attım, hayrını gör.
<laughs> Gördüm kanka. Kanka iki kişi bakıyorlarmış ama dikkat edin ha, midden AWP alacaksınız.
Taşak geçiyorum işte.
Lan Zeus aldım yanlışlıkla.
Tamam, iade et kanka.
Ha.
Hızlı B mi yapalım, ne yapalım?
Kanka artık hızlı bir yer olmaz.
Kanka A. Gelin A'ya, ben longa açacağım, izle.
Bomba B'de oğlum. Kanka sen öleceksin
Bomba B'de.
Kanka izle.
bence kafanı yiyip. Çok ses verdin ama şu an biliyorlar yani. Bak ses verdiğinde sol üstte bir şey var.
Kanka gel gel.
Bir yuvarlak var. O alanın dışındakiler duymuyor.
Kanka gel longa, bak girdim.
Tamam geliyorum.
Ya oğlum çok zor. <laughs> Adam zıp hareket ediyor sürekli. Kanka çok zor lan.
Kanka onu salla ya.
Biliyorum, short'tan gireceğim ben.
Oy.
Açtım A'yı.
City City X'de City X'de City X'de City.
Tamam baba vuracak, baba vuracak.
Vuruyorum. Bakın.
Sakin, sakin ol, baba vuracak.
Helal.
Abi ya yakın gelmiş. Oyunun sesi mi yok?
Oha. <laughs> Oğlum valla ben ses hep kapalıdaydı kanka. Mola alalım, mola alalım, mola alalım mı?
Gözünü seveyim ya. Yok gerek yok, hallettim ben. Yapma gözünü seveyim. Şimdi ayarladım. Bir saattir siz oyunu sessiz mi izliyorsunuz gerçekten? İşte CS'nin hatası.
Vefakar izleyici.
CS'nin hatası ya. Normalde böyle bir şey olmazdı. Silah da alamadım neyse.
Flashladım long'u, flashladım.
Bir de ölür alırız silahını şimdi. Ha, enayi silahı.
Var mı?
Açacağım.
Oğlum yanıltıcıymış lan o. Şunu ben alayım.
CT CT.
Baba vuracak, sakin.
Tamam.
Bende mi şey? Alın şunu.
Bombayı kurun, bombayı kurun.
Kurun aga. Ben CT bakıyorum. Short'a baksanıza.
Silah var mı?
Var var.
Oğlum sen niye açıktan short'a şey city bakıyorsun?
Kanka vuracağım çünkü o yüzden. <laughs>
Beyler silah yok mu silah?
Var var, burada var Mert, şurada var.
Bardan bak bari.
Nasıl
Nerede?
Bardan bak da bari direkt görünmüyor.
pingliyoruz oğlum?
Long gelecek oğlum. Buram buram long geleceğim diyor adam.
Longa bakıyorum.
Değil mi?
Ya save mi atacak onu ya? Neyi sevmeyecek ki?
<laughs> Yarrağımı seviliyor herhalde. <laughs> Nerede oğlum bu adam?
<laughs>
Lan burada! Ya abi gerizekalı bu adam.
İT.
<laughs> Nereden yazıyoruz?
Ama Hamza benim korkuttu.
Chat'e nasıl yapıyoruz? Chat nereden yapıyoruz chat?
Ye ye.
Ha bak ye bir işe yarıyormuş işte. Aptal orospu.
Evet biliyorum bu skin'i.
<laughs>
Kanka yalnız öyle yazma ya. Sen AP aldın ama kafanı yiyeceğim bence.
İzle. Oğlum bu ne? Mide bakılmıyor.
Kanka aşağı atlayıp bakacaksın.
Aşağıdan bakacağım.
Sen öleceğim bence kanka. Çok geç atladın.
Smokladım. Smoke
Oğlum bana
Ayağını vurdum.
düşecek biraz.
sıktı herif ya. Herif bana vurdu ya.
Oğlum smoklamasaydınız vuracaktım. Ayağını vurmuştum ya.
Oğlum herif ne yazdı kanka? Ben dedim sana öyle yazma diye.
<laughs> Türk olduğunu ne bileyim oğlum adın. Anlamaz diye yazdık.
Oğlum bu da ya Rus'tur ya Türk'tür oğlum. Başkası gelmiyor.
Şu map'i bir Ruslar oynuyor zaten, bir Türkler oynuyor. Amına koyayım şeye takıldı.
Ya ayamına koyayım ya.
Oğlum arka gelmiş. Arka arka arka. Arka bakın. Arkadan sıktı adam.
Hamza arka var. Hamza eli al buç. Ya onun da hile var abi. Ya bu herif hile oğlum ya.
Ananı sik çok korktum.
Nereden biliyor senin şortta olduğunu?
Boostlayayım mı?
Kanka valla oto da aldım. Aslında verirsek oyunu kaybederiz. O yüzden yapmayalım. Son el yapalım.
B gelsenize. B'ye gelsenize. B'ye gelin. Açacağım size B'yi.
Geliyorum kanka B'ye.
Bir yere mi aldım onu amına koyayım?
Kapıyı
Molotof attı.
Geldim kanka B'ye.
Mid'de iki kişi var.
Mid to B mi yapsak? Mid to B mi yapsak bir anda?
Mid'de iki kişi var.
nereye gidecek acaba?
Oğlum bizim adam duvardan nasıl öldü lan?
AK'sini aldım. Burada buslamak gerekiyor mu? Geliyorum. Hamza geliyorum yanına. Mert nerede?
Ben arkaya yemeyin diye adam kaldım.
Aa, şey, upper mid bakıyor herhalde.
Bunda hile var ya.
Amına koyayım.
Bak önceki eline güzel
Ne biçim
Hamza!
rushlıyordu.
sekti?
<laughs>
Köşeden sekti.
Hamza! <laughs> Ya Hamza ya.
Nereden öldü?
Ya iki kere flash yedim senden ya. Ya ulan. Neyse iyi.
MP9 bu işte böyle ama <laughs> uçarak vuruyorsun adamı.
Ulan Hamza, ulan Hamza.
Oğlum köşeye böyle şey yaptı. Kapının eşiğine takıldı.
Sakin.
Neyse neyse. Olur öyle.
Nereden biliyorsun ya? Nereden biliyorsun? Ses bile vermedim ya.
Bir, nedir?
Daha mola istemiyoruz değil mi?
Bilmiyorum.
Biz şu an kazanıyoruz değil mi beyler? 9'a 7.
Kazanıyoruz da kaybetmeye başladık momentumsal olarak.
Yok yok, sakin sakin. Gel gel A'ya gel, A'ya gel. Gel A'ya.
Adamlar hiç arkalıyor mu?
Arkalıyorlar.
Kanka demin arkalıyordu ama demin arkalamadı. Ben full bekledim ya.
Tamam gel A'ya aga. Oo, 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 ne oluyor? Biri molotof attı, diğeri smoke attı.
Kanka bunlar da volek var ya. Volek var bunda ya.
Kanka şeye girmiyoruz mu hile size?
Short'a dikkat edin short'a.
Ya niye vuramıyorum? Bu adamda bir bok var ha bu Türk'te. Ay yanlış uygulamayı açtım. O benden dolayı.
Helal. Kanka short var. Low HP.
Bir şey açıyorum çünkü. Arka planda.
Tamam.
Oğlum şu gold olaylarını falan da anlatsanız bana.
Long'u açalım mı? Ben long'u smoke'layıp
Kanka pompalı tarzı silahlarla daha fazla gold alıyorsun kill alınca.
ben long'u smoke'luyorum.
Alt şey cash alıyorsun. Ben şu adamı düşürmeye çalışıyorum.
Bence şey yapalım. Ne deniyordu lan? Mert yanıyor lan. Ne deniyordu ona beklemeye?
Oğlum bu smoke ne ya? Kanka baksana şu smoke'a.
Gördüm gördüm.
Adam attı onu. Ama onu nereden atıyorlar biliyor musun sen?
Kanka beklemeye ne deniyordu ya?
City'den atılıyor smoke.
B dönüyor. Şey A dönüyor. Guys, we can go B.
Oğlum önüme geçti biri, onu vurdum.
Abi long gelecek.
Ben B'ye gidiyorum.
Hamza Hamza arka bak. Hamza arka bak. Şey Enes Enes long'a bak Enes.
Ya sik.
Nereden öldün?
Kapıdan. Ben de peekliyorsunuz sandım.
Ben pikliyordum zaten ama adam kanka adam böyle vücudun yarısını çıkartıp geri girdi. Vuramadım ki. Pikliyordum yoksa.
Kanka bizim hızlı B ya da A falan bir şey yapmamız lazım. Kalınca oynayamıyoruz.
Tamam bak gel benimle. Bak taktiği izle sadece.
Tamam.
Koş benimle, tamam mı?
Kanka B B B B hızlı B.
Koş benimle bak elimde ne var? Elimdekini görüyor musun?
Tamam hadi ben de aldım. Hamza Hamza flash atsana B. Hızlı B yapalım.
Bunu alıyorsan abi koşuyorsundur.
Bir tek Hamza flash atsın.
Ben hiçbir şey atmayacağım. Dümdüz koşacağım.
Atabilirsem.
Ben flash atmıyorum. Decoy bu. Gir abi gir.
Oğlum baba sanki Paladins oynuyor. Sanki Overwatch oynuyor baba ya.
Tamam kimse ölmedi süper.
Silah var mı? Silah lazım. Oğlum
Tünel baksın.
Adam
Biri tünel baksın.
neredeyim ben? Neredeyim?
Biri tünel baksın.
mükemmel bu arada. AK aldım.
O silah var mı başka? Yok herhalde. Biriyle çarpıştık herhalde. Ben sıkıştım smoke'ta. Oğlum 8 canım var.
Bak Windows'dan yiyecek. Abi adam atladı aşağıya ya. Anasını satayım ya. Adamlar operasyon çektiler.
Ya. Ya oğlum ya. Of çok flash yedim ya. Göremiyorum ki, bir yerden flash geliyor.
Ya karşıda bilmiyorum çok
Ya kanka böyle oluyor ya. Büyük ihtimal ya aynen bilmiyorum ya.
sas.
Ya da adam şeydi kanka Smurf ya da kötü yani ranklar eşit değil.
Beyler sadece silahıma bak.
Büyük ihtimalle ilk el diye öyle.
Sadece silahıma bak.
Sen büyük ihtimalle midden öleceksin, silahını ben
Ve
Seni boostlayayım mı?
<laughs> alacağım.
Seni boostlayayım mı? Seni boostlayayım mı?
bu sniper ne lan? Ne yapıyorsun ki? Bu ne işe yarayacak?
Üstüme çıkacaksın. Dur. Ya üstüme çıkacaksın. Adamı off angle yakalayacağım. Lan!
Kanka ona vakit yoktu ki, adam çıktı zaten.
Hamza Hamza bana at, bana at AP, sen at bunu bak. Adam yat yazıyor kanka, küfür ettiğin için böyle oluyor.
<laughs> Çok komik öldü.
İleri gidip fazla ileri gittim çünkü.
Çok komik öldü. Mert'e silah attı, tank 7 ES'yi.
Ya bizim herif ne yapıyor mesela ya? Turuncu ne yapıyor ya? Ya niye aynı yere bakıyorsun turuncuyla?
Uuu man. Bir de o AWP bakıyorsun.
Öf. Neyse NT deriz. Bu da ölecek.
Profil.
Herif ace atacak.
350 saat Counter Strike. Sadece bir oyun. Hı.
Valo mu?
Verdin mi?
Adam Smurf muhtemelen.
Doğrudur ya.
Kanka aynen ya baksana Pepe. Ne diyorsun ya?
Beyler o zaman relax kalın, tamam mı? Long'a giriyoruz. Bendesiniz. Bir smoke smoke siz o bildiğiniz şeyleri atın.
Hadi gidelim. Tamam hadi hadi sana flash atıyorum longa girmek için.
Kanka ben uzaktayım, dur. Smoke atın, smoke.
Bizim herif attı. Bu adam attı valla.
Ya bizim adam niye B'ye gidiyor? Kafasına göre takılıyor her tur. İyi söndü.
Girin girin.
Anası.
Vallahi gözüm ağrıdı amına koyayım ya.
Dur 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 karı molotoflayacağım. Dur karı molotoflayacağım.
Karım ne diyorsun oğlum? Ban yiyeceğiz amına koyayım. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Yok oğlum. Yok arabayı sayın savcım oyun için.
Çok fazla kişi var ya. Çok fazla kişi var, vuramadım.
Kanka alamayız ya abi.
Bomba burada oğlum, ne gobi?
Mert arabadan bahsediyordu. Arabadaki bölgeyi, araba bölgesini molotoflayacağım. Ondan bahsediyordu. Helal lan sana.
Biz City'yi bayağı taşımışız lan. Evet.
Oğlum ben de AWP olsa yine başlarız kazanmaya.
Ha.
Ben başka silah oynayamıyorum.
Lan sen bana AK at ben. Kanka sen mide bakıyorsun AP'le. Mide bakılmaz kanka TR'deki.
Tamam ver. GG.
Kanka. Al oğlum burada.
Oha nasıl pingledin lan öyle?
Orta tıkla.
C.
Dur bakayım.
C. C. C mi neydi?
Lan!
Yok orta tıkla.
Glow'u ver piç. Vururum ben.
Kanka midi indirsen AP'n var.
Skin orospu çocuğu skinli Glow'u aldı ya. Bakayım kanka, gözükmüyor ki.
Oğlum biz buraya nasıl gireceğiz ya? Hamza siktir et bence kanka flash'ı ya.
Ben mid smoke'lu, ben bakamıyorum.
Ben attım fake.
Ben buraya bakayım mı?
Kanka burada smoke'lu oğlum, bunlar biliyor kanka ya.
Ananın amı ya. Of, her yer smoke'lu. Nasıl oynayacağız oğlum bu oyunu biz?
Kanka bu adamlar Smurf ya.
Baba beni kim vuruyor? Beni biri vurdu. Tünelmiş. Tüneli vurdum. Ya kurbanı sikeceğim. Sus amına. Ben de chat mi dondu bu arada? Abi, kanka short. Ben de chat mi dondu lan?
Helal. Çok paran oldu lan senin.
Enes at bana AK.
Ha okey.
At bana AK, AP atacağım.
Chat dondu sandım. Kanka bu adam alacak ya. Bekle atarız.
Kanka bekle o zaman, atma bekle atma.
Bekle atarız. Purple drop drop drop.
Atma hiç. Hadi alsın şunu alsın.
Purple drop drop drop. Kurban kurban purple drop.
At at Enes at Enes at Enes at. Hamza sana atayım mı kanka?
Havada yakalayacak şerefsiz ya.
Ama Mekon atarım.
At ya bir şey.
Attım Mekon attım. Enes dur dur bekle, belki Enes öler onun AP'sini alırsın. Kanka midden bakma, mid bu nasıl flash ya, dal yarak seni ya.
Smoke'lu ki zaten.
Bomba sende oğlum. Bir de bak.
Beyler Enes <laughs>
Anasını satayım, bir şey göremiyorum ki. Bir smoke, bir flash, bir molotof.
Hamza AP at, Hamza AP at. Hamza AP at, AK atacağım.
Abi bir sikim göremiyorum ya oyunda.
Ya ay amına koyayım seni ya. Kanka drops mu diyor, ne drop'u ya? Al oto al kanka. Sil kınık. Hamza beni boostlasan oto aldım. Hamza oto aldım. Boostlasana beni. Ama kanka sola yapış bak, gözünü seveyim. Böyle alırsak berabere bitiyor oyun. Yapış sola yapış bak, yapış bana sola yapış, sola sola.
Tamam aldık böyle. Aldık böyle. Neden P90'ım var? Mid'e bakıyor musun? Mid'e bakıyor musun?
Bakıyorum bakıyorum, otoyla bakıyorum. Bekle dur, göstersin kafasına yiyecek.
Vurdu kanka, vurdu beni ya. 17 canım var.
Kanka böyle kal, hiçbir şey. Ya amına koydum, siktir git ya. Belki özür dilerim küfür için. Yayındaki arkadaşlar özür dilerim.
Ya ben yine yanarak öleceğim. <laughs> Yeter ya, her yer molotof, her yer bomba. Amına koyayım.
Ben de öleyim de bitsin amına koyayım.
Saraçhane'ye döndü oyun ya. <laughs> Yeter ya.
Gitse de gitsek, gitse de gitsek.
Oğlum bu ne ya? Kanka nereye görürsem bomba, flash, molotof, smoke. Yeter lan.
Orası.
Kanka dur dur ranklara bakalım.
<laughs> Mert düştü oğlum.
Kanka adamın rankına bak. Kartalmış.
Oha.
Düştüm mü? Oğlum Silver 3 oldum dalga geçiyorum.
Diğeri de şey gümüş 3 yersen.
Kanka dedim işte ranklar bu kadar aptalca ya. Çünkü yani aynen yersen Silver 3. İşte ben de yersen Silver 3'üm. Hadi beyler Allah'a emanet olun. Kanka bence fena başlangıç olmadı.
Görüşürüz.
Bir roundla kaybettik yani 13-11.
Hiç fena olmadı kanka. <laughs>
Kanka kazansak o 13-11 berabere bitecekti.
Kanka kazanırdık bence de adam kartal diyorsun. Kartal ne amına koyayım?
CS'yi sevmeyen de ne bileyim ya. Bu arada.
Yani kanka çok sevilecek gibi değil yani bilmiyorum ya.
Vallahi bence sevecek gibi değil asıl.
Ya kanka şöyle diyeyim. Mesela hareket ediyorum ya. Karakteri durduruyorum ama aim gelene kadar çok sürüyor yani. Valorant'ta da var mesela o ama biraz daha kısa. Daha böyle şey var anladın mı? Durdun mu duruyor yani.
Aynı neredeyse ya.
Yok bir tık daha yavaş CS'de.
Yani bunda strafe atman gerekiyor.
Ya tam onu Valo'da da yapman gerekiyor ama Valo'da daha şeyi onun nasıl denir? Eşik noktası daha az Valo'da. Hani o şeyi AD yaptığın an hemen algılıyor. CS'de böyle bir gecikmeli oluyor. Şey yapıyor böyle karakter böyle bir sağa yalpalıyor, sola yalpalıyor.